İyi akşamlar. yirmi altı Mayıs Çarşamba akşamı saatler yirmiyi gösteriyor. Masaüstü ekibi karşınızda Soner Uçak'la birlikte son hazırlıklarını yapıyor Soner Uçak.
Evet.
Nasılsın Soner?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Eyvallah. Herkesin Sedat Peker'i izlediği, dinlediği, yazdığı, konuştuğu, tartıştığı ortamda ya da İçişleri Bakanı boyutu var.
Hı hı.
İçişleri Bakanlığı. Biz ne konuşmalıyız?
Biz biraz da
Gerçi bunu konuşalım dedik, yazdık aşağıya ama izlenir miyiz?
e, izlenmeyiz yani onlar kadar izlenmeyiz. <laughs> Biz gizemi seviyoruz.
Risk alıyoruz.
Halini bildiğimiz şeylerde bile bir gizem yaratıp ondan sonra o gizemi tartışıyoruz. Ee, onlar kadar izlenmeyeceğimiz aşikar.
Kesin. Ama olsun.
Eskişehir kamuoyu.
Biz yine de e, o gündemi bir tarafa bırakalım. E, şimdi e, öncelikle umarız bizi sağlıklı bir şekilde izliyorsunuzdur. Vaka sayılarını bayağı bir düşürdük. E, yaklaşık ne kadar oldu? İşte bir yılı geçti, bir buçuk yıla yaklaşıyor. Maddi, manevi.
Şu anda günlük vaka sayısı
E, dün akşam saatlerinde açıklandı. Şöyle bir hesap yapmamız gerekiyor. Öyle hemen açıklamıyorlar. E, yüz binde e, insidans haritasını açıkladılar ya, yüz binde yüz yirmi çarpı dokuz diyelim kabaca ve bunu da bölelim e, yedi güne. yüz elli dört, yüz elli.
günlük vakası Eskişehir için.
Şöyle, tamam biz bunu çok yukarılardan düşürdük ama e, İstanbul'un yüzde yüz yirmi üç, Ankara ve İstanbul yüz yirmi üç, Eskişehir'de yüz yirmi. Yani nüfusa bak. E, şeye oranladığın zaman Eskişehir'in bu konuda biraz, mesela bazı komşularımız falan çok daha iyi durumda. E, bizde artık sosyal hayattan mı kaynaklı yoksa neden kaynaklandı bilemiyorum. Biraz yüksek. E, ama yüz ellide indirmişiz.
Ya bir de hani bu test sayılarıyla e, vaka sayılarının artışı, mesela test sayıları bir dönem azaldı hatırlıyorsan, o zaman birdenbire vaka sayıları da düştü.
Tabii.
Nasıl belirleniyor? Yani artık rakamlar o kadar anlamını yitirdi ki bir yerde. Yani şu anda bin olsa herhalde kimse daha fazla tedbirli davranmaya e, meyilli değil.
Yok. Zaten tedbiri bir yerde bıraktık. Yani düşün, şimdi Mart e, <clears throat> iki bin, e, bu işin başladığı yıllara git, iki bin yirminin Mart'ına gidelim. Çok daha böyle e, tüm vaka az olmasına rağmen belki de bilinmezliklerle dolu olduğu için, ama şimdi aşılama, işte tedbir. E, biz de mesela şimdi gazeteciler olarak değil mi? Sosyal insanlarız. Gerçi ofisimizden yakalanan insanlar, arkadaşlarımız oldu ama E, şöyle gazeteci arkadaşlarıma bakıyorum.
Evet.
E, çok az. E, yani burada bir sürü programlar yapıyoruz.
Yakalanma sayısı değil mi?
Gelen giden e, bir sosyal hayatımız var. Ne kadar onu kısıtlasak da. Ama ne yaptık? Benim aklıma şu geliyor. E, maskemizi hiç çıkartmadık ki burada bazı yayınlarda tek e, iki kişi, üç kişi olsak bile maskeyi çıkartmadık.
Çok tedbirliydik, doğru.
Bir de mesafeyi biraz koruduk. Hani bir çay ocağında otururken bile e, araya bir iskemle daha attık. Biraz ileri git dedik ve bunu derken de yani yanlış anlaşılır mıyız diye düşünmedik. Kimse kırılmasın, gücenmesin. E, anamıza babamıza gitmedik işte. E, Çamlıca'da oturuyorlar ama gitmedik. Gitsek kapıdan e, merhaba dedik, geldik.
Merhaba deyip hemen geri dönelim.
Yani biraz uyduğumuz için sanki. E, inşallah böyle de gider. Şimdi nazar değmesin.
Ee, şimdi e, biz daha önce de bu e, konuları çok konuştuk. E, hatta işte iki yıldır, bir buçuk yıldır e, biz konuşuyoruz, gazeteler yazıyor, televizyonlarda çok konuşuldu. E, iyice artık e, sıkıldığımız bir süreç. Yani sürecin kendisi de sıktı, gündeme gelmesi de sıktı. Ama hayat memat meselesi bir yerde. Hani kafamızı biraz başka bir yana çevirdiğimiz zaman tekrar hortlama ihtimali çok yüksek. Tedbiri elden bırakmadan e, e, tabii kaç kere yaşadık bunu.
Yüksek. Birkaç kere de yükseldi.
Tek defalarca yeni genelgeler yayınlanmak zorunda kaldı.
Şimdi çok. Okulları açtık, kapattık falan.
E, bunu bir plan çerçevesinde işte yani bundan sonra yine hani topluca evlere girinden ziyade şu anda aşılananlara ne yapılabilir? Aşı önceliği olanlar nasıl daha hızlı aşı yapılabilir?
Hı hı.
E, eve kapanmak zorunda olacaklara ne gibi hizmetler sunabiliriz? Yani e, bunları artık biraz daha halkın da tahmin edebileceği, vaka sayılarının artması durumunda başımıza ne gelebileceğini tahmin edeceğimiz bir şey yani birdenbire çıkan genelgelerle değil de veya işte kabine toplantısı sonrasında birdenbire önümüze sunan değil de bilim adamları üç aşağı beş yukarı bundan süreçle ilgili bundan sonraki süreçle ilgili bir planlamalara vardır.
Hı hı.
Ya zaten yoksa da bilim adamlığını sorgulayalım. Çünkü bir buçuk yıl iyi bir deneyim.
Evet. Burada e, bizim tabii <clears throat> aşılanan ülkelerin ya da nüfusunun belli bir oranını aşılayan ülkelerin, işte İsrail, İngiltere örnekleri veriliyor ya.
Hı hı hı.
Ya Amerika'da bile bazı eyaletlerde artık e, ölümün e, sıfır ölüm bildiriyorlar. Yani çok ciddi bir e, oran veya rakam, veri bu. E, bizim için çok güzel bu. Şu anda yapmamız gereken aşıya ulaşmak. Onu da e, elimizden geleni yaptık işte. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, e, Uğur Şahin'le, Uğur Hoca'yla bizzat görüşerek, ondan da canlı yayında söz alarak, e, bunlar çok iyi. E, şimdi bir yandan tabii herkes bir Haziran'ı bekliyor. Burada açıklanacak.
Ha, işte bir Haziran'da neyi bekliyor onu tartışmamız Biraz da.
Ne olacak? Valla herkesin beklentisi farklı. Şimdi yediden yetmişe hepimizi, e, kimimizin ticari hayatını e, sekteye uğrattı, kimimizin sosyal hayatını. Şimdi evde kalmak da e, kolay bir şey değil. Yani evlerdeyiz ya, düşünebiliyor musun? yirmi birden sonra hafta sonu işte dışarıda maske takmak, bunları azaltabiliriz.
Aslında evlerdeyiz de yanlış. Yani e, çalışmak zorunda olan kesim, yani işte fabrikalar kapanmadı hiçbir süreç.
Kapanmadı.
Sürecin en e, tavan yaptığı zaman bile fabrikalar açık. Dolayısıyla o işçiler gitti.
Tabii tabii.
Onlara nasıl bir önlem alındı? Büyük bir ihtimal işte işverenin sırtına yüklendi. Nedir? İşte servise biraz daha az adam sokun.
Hmm.
Fabrikalarda işte araları büyük bir ihtimal. Mesafeyi, şartları uygun şey ama, ama hiçbir zaman tam kapanma yaşamadı o insanlar.
Fiziki şartlar belki.
Ee, bu yüzden hani bir dahaki tam kapanmada e, örneğin bir daha artarsa daha radikal bir adım mı atılacak mesela bundan sonraki süreçte, yoksa aşı geldi artık biraz daha
Yani ben hani sanmıyorum, tabii ki bilim insanı değilim. Bu da sanılacak bir şey mi? Şimdi dün akşam e, saatlerinde bir tweet attık. Yani her şey e, tabii ki maddiyat değil. Yani biz bu koronayı konuşurken ilk zamanlarda evet önce bir can, sağlık, ne olacağız, hastalanacak mıyız, ölecek miyiz, yakalananları arıyoruz, nasıl geçiriyor falan. Sonra baktık ki ya bu evlere tıktığımız altmış beş yaş işte on sekiz yaş altı falan, yani bu gençler, bu e, e, tecrübeli insanlar, e, ya bu da bir sorun. Yani dur evde dur dur dur. O kimi işte bacağı ağrıyor, kimi ruhsal olarak insan böyle bir şey. Sonra e, şu toplumun morale de ihtiyacı olduğunu. Dün akşam bir tweet attım mesela, paylaşım yaptım. E, tabii bunu e, pek çok insanla görüşüyoruz.
ne, ne attım ben?
Pek çok şey okuduktan sonra Eylül ayından sonra hayatımız büyük ölçüde normale dönecek. Bu da aşılamanın, e, işte bu aşıların sözlerinin alınması ve aşılamanın toplumun belli bir hani o toplumsal bağışıklığa yaklaşılmasıyla birlikte öngörülen bir şey. Şimdi bunu paylaştım. E, şimdi birisi altına yazmış. Kendince haklı olabilir ama şunu demek istiyorum. E, çok bilimsel açıklama olmuş yazmış.
Hmm.
E, ben bilim adamı değilim ama e, toplumun bir morale de ihtiyacı var. Şimdi ben aldığım ve bende moral yaratan bu bilgiyi, yani bir ışık görmek istiyoruz. Bir tünel. Hadi son bir gayret. Şimdi e, yazın zaten şimdi bir Haziran'da bakacağız, göreceğiz. E, muhtemelen e, şey olacak. Biraz daha gevşeyecek işler. E, bunu kimi turizm sezonuna bağlayacak, kimi vakaların düşmesine bağlayacak, kimi aşı da bir yandan tabii olunuyor, artıyor. E, ona bağlayacak ama ne olursa olsun bir rahatlama. Ama asıl kim bekliyor? Esnaf, tüccar.
İşte burada şeyi söyleyeceğim. Mesela biz turizm sektörünün açılacağını söylüyoruz ama herhalde İngiltere bizi kırmızı listeye aldı. Değil mi? Ee, Yani tehlikeli ülkeler.
Liste kırmızı mı bilmiyorum ama şöyle biraz şey bakıyorlar.
Sonra Rusya'da Rusya'da
Onların şöyle aşılacağını düşünüyorum. Ee, Türkiye çok ucuz ve kaliteli bir turizm cenneti. Buradan bizim e, o açığı kapatacağımızı düşünüyorum.
e, şey sokacaksın illa bizi bu maskelere. E, Eğlenin biz aşılıyız maskelerine.
Maske
Şimdi pandemi sürecinden itibaren hani teknik olarak, bilimsel olarak e, ne kadar başarılıyız değiliz ama e, şeye baktığım zaman ben e, hayal kırıklığımın büyük bir e, bölümü şununla ilgiliydi.
o konuda da <laughs> paylaşım yaptım. Biraz itiraz aldık ama.
Halk öncelikli, toplum öncelikli adımlar atılmadı. İktisat öncelikli adımlar atıldı. E, uluslararası ilişkiler öncelikli adımlar atıldı. Siyasi adımlar atıldı. Yani biz güçlüyüz e, göstermek için adımlar atıldı. Ama halkı önceleyen bir e, şey görmedim ben. Belki en baştan beri yani pandeminin bu kadar e, örnek vereyim.
Ne olmalıydı mesela? Şimdi kısa çalışma ödeneği çıkarıldı. Bu halkı önceleyen bir şey değil mi?
E, kısa çalışma ödeneği halkı önceleyen bir şey. Elbette yani insanlar e, parasız kalmamalı falan ama daha çok işvereni önceleyen bir şeydi. Yani asgari ücret alamadı mesela o dönemde çoğu insan. Hatırla daha maaşlar düştü. E, daha düşük maaşlarla insanlar
O ilk e, ilk dönemdeki panik ama şimdi e, tabii ki bazı eleştiriler getirebilir süreçte.
e, E, Ondan sonra şey mesela e, biz e, turistlere e, yani son maske de mesela turizmi önceledi. Yani biz işte toplumun tamamını aşılayıp halkımız sen güvendesin demek yerine e, yabancıyı güvenli bir yere geleceğine inandırmaya çalıştık. Yine örnek e, mantıklı olup olmaması şöyle man, ma, Yok yok turizmi olur mu canım, dört tarafı cennet.
Bence mantıklı. Biz bu turizme neden düşman olduk bu kadar onu anlama. Ya turist
Bunu e, zaten sen halkını düşündüğün zaman e, toplumu sağlıklı kıldığın zaman kam, e, kamuoyu evet bizim ülkemizde sağlık politikaları iyi işliyor dediğin zaman bunu yurt dışı gördüğü zaman uluslararası e, turizm şirketleri gördüğü zaman zaten bu dediğin adım yani kimse gelin eğlenin bizde falan demeye gerek kalmayacak.
ama şimdi Soner Uçak o kadar aşı yok.
Ama biz bunları yapmaktan ziyade bir reklamla bir reklamla e, top ya, o kadar aşı yoktur.
Bu reklam ama bir algı çalışması.
Örnek ta- tam kapatmaya girebilirdim. Bak mesela şu anda İngiltere'de arkadaşım yaşıyor.
Tam kapatma olmuyor. Bak modern hayatın geldiği bir yer var.
Bak bak bir şey söyleyeyim. Yok var oldu.
İnsanların cebine para da koysan tam kapatma olmuyor abi.
Bak oldu. Bunu yapan ülkeler oldu.
İnsanı eve sokamıyorsun artık.
Yani şu anda önümde listeler yok.
<laughs> Modern insanı.
Kim ne kadar kapattı bilmiyorum ama okuduk bunları biz o süreç boyunca. Şu anda mesela İngiltere'de tiyatrolar ve operalara gidiliyor. Londra'da.
İşte aşı. Bizim de umudumuz o.
E, e, evet mesela aşı salt aşı değil. Bak ne demek istediğimi anladın mı sen benim?
Ben o maskeden, şimdi o maskeden sen rahatsız oldun mu?
O maskeden benim rahatsız olacağım bir şey yok. Yani şöyle ben e, müzmin muhalefet gibi aa niye o maske ama bakın yanlış olan şey şu.
Çok olanlar oldu. Ha.
Sen önce halkını, sağlığını düşüneceksin. Bunu kamuoyu görecek, bunu uluslararası piyasa bilecek, bunu dış ülkelere bilecek. Senin maske takmana gerek kalmayacak. Bak, halk öyle ya da böyle veya toplum öyle ya da böyle onuruyla var olan bir kesimdir. Yani e, onun da bir ruhu vardır.
Ama bunun onurla ne alakası var?
E, bak, e,
Yani eleştirenler de buradan tuttular. Şimdi bak, sınırlı bir sınırlı bir aşımız var ve turizm gelirine muhtacız.
e, yok yok bak bu alakası var. Yanlış anlama.
Bu sadece devletin meselesi değil.
Sen bak, sen sen bak ülkenin sen ülkenin cennet bölümlerini pazarlamıyorsun orada.
Ben de muhtacım. Nereyi pazarlıyor?
Sen diyorsun ki sen gel, ben bunlar eğer e, hani halkımı koruyamazsam bile seni koruyacağım. Bak hepimizde aşı var. Sen bunu yapıyorsun. Ben tırnak içerisinde toplumun onuru var derken böyle böyle şeylerle o törpülenir. Bak zaten hani biraz süreç böyle ilerlesin. Bundan beş on yıl sonra biz daha başka bir topluma uyanacağız.
Çok e, orada çok sert ve bana göre gereksiz bir tepki verildiğini, yani işte ben aşılandım, siz eğlenmenize bakın. Turizmi biz ne zannediyoruz? Yani sen bu kadar sert bakmıyorsun.
Ya çok basit bir şey söyleyeyim. Çok basit bir şey söyleyeyim. Hayatımda yani son birkaç yılda çıktığını, o gittiğini biliyorum da. Onda ben mesela benim babam öğretmen, tamam mı? Antalya'yı bir kere görmüştür şey olarak. Şimdi orada yaşıyor da turist olarak veya bir otele git evde bir otele gidememiştir mesela.
Bütün acısını çıkarıyor o zaman. <laughs>
Öğretmen ya bu öğretmen ya. Bu sadece bu iktidardan bahsetmiyorum.
E tabii.
Genel olarak bahsediyorum.
Tabii.
Mesela sen çocuğumu alayım bir İngiltere'ye gidip gideyim diyebiliyor musun? Bunu diyemediğimizin bir sancısı var zaten. Bu yetmiyor. Bir de sen diyorsun ki yok yok.
Çok derin tartışmalara gidiyor.
Bak bunun bir sancısı var değil mi?
Hayat adil değil biliyorum.
Ben beş yıldızlı oteli gitmek için herhalde altı ayımı, beş ayımı, üç ayımı heba edeceğim.
Daha fazla.
Ha, adam orada emekli maaşı alan bir adam hem ülkeme gelecek, benim nimetlerimden benden daha fazla faydalanacak. Çünkü onun ülkesi ona kıymet veriyor. Bir de bu yetmezmiş gibi, bir de bu yetmezmiş gibi ben yok yok müsaade edin.
Hayat adil değil. Ama çok şey tartışmalara gideriz.
Bir de o yetmezmiş gibi ben onu aşılı olduğumu göstermek zorundayım. Bakın yani halk öncelikle hareket etmemek demek bu zaten. Sen kendi halkının ekonomisini, onurunu, sağlığını koruduğun zaman dünya buna saygı gösterir ve gelmek isterler. Neredeyse bir Haziran dedik. Mesela e, bundan önceki açılan şeyde üç lirayla beş lira hibe edildi değil mi esnaflara? Şimdi biz şunu mu diyeceğiz? Ki sen bunu dersin. Ben seni tanıyorum. Bu zor şartlarda iyi.
Evet.
Peki bakalım bu zor şartlarda büyük büyük şirketlerin, hani ismini söylemeyeceğim bazı şirketlerin ne kadar vergileri affedildi, ne kadar S S K'ları affedildi, ne kadar yapılanmaya girildi?
Beşli müteahhitten bahsediyorsun.
Ya beşli onlu. Benim benim derdim bu ve ben toplumun derdinin de bu olduğunu düşünüyorum.
On yok beş.
Yani AK Parti üç lira verdi diye azarlanmıyor toplum tarafından. Niye onlara bin verirken bana üç veriyorsun diye azarlanıyor? Adalet duygusunu yok edersen verdiğinin bir şey önemi kalmaz ki.
Bu ülke bir şeyler üretiyorsa, bir katma değer üretiyorsa en adaletli şekilde bunu yaymak politikanın, siyasetin vazifesi.
Her, yani herkesin isteği o. Adaletten şikayet edecek halimiz yok.
Bir, bir yıl dükkanını kapatmış adama sen bir tane asgari ücret para verirsen ve bunu bak ne büyük devletiz diye e, yedirmeye çalışırsan yemeyiz ki biz. Yani bu kadar e, şey olabilir miyiz hakikaten?
Şimdi o çok e, başka tartışmalara da gidiyor. Yani işte İngiltere'de bir adam, İngiltere'de işte birisi emekli oldu, geldi burada e, tatile gelebiliyor, biz gidemiyoruz.
Ya, yok hani bir Haziran'ı
Ama onlar da e, çalışma, işte on yedi on sekiz yaşında çalışmaya başlayıp altmış beş yaşına kadar çalışıyor.
yok, İngiltere'ye gitmekten bahsetmiyorum ya.
Biz otuz sekiz yaşında yani Muğla'ya da ya biz belki gideriz bir şekilde ama gidemeyenler vardır.
Muğla'ya gitmekten bahsediyorum. Gördün mü Muğla'yı? <laughs>
Ee, ama biz otuz sekiz yaşında insanları emekli etmişiz bir dönem falan, çok karışır gider. Ben o maskeden rahatsız olmadım. Biz turizmden ne anlıyoruz bu sene ve bu pandemi şartında turizm bizde böyle bir şey oldu. Onur gurur meselesi kardeşim. Turist parası olan adam demektir. Biz de gidiyoruz sağa sola. Bizde de giden insanlar var. Bize de gelenler var. Bu böyledir. Gidersin. Bu adam kahve içecektir. Bana bir kahve getir der.
Ama turist gelsin gelmesin demiyor kimse.
Abi bu garsonluktur, aşçılıktır, hizmettir. Ee, ama şimdi bak bir algı var.
Turist gelmesin demiyor kimse ama sen çok yanlış yerden bakıyorsun.
Türkiye'de vaka sayısı yükseldi. altmış binleri gördü. Günlük üç yüz dört yüz ölü var. Vefat eden var. Şimdi hükümet ya da bakanlık da buna dedi ki kardeşim bu algıyı bir yıkalım. İnsanlar gelmeyecek yoksa. Bakın milyar dolarlar bekleniyor ve insanlar bir yıldır bu sezonu, bugünü, bu anı bekliyorlar ve bu üç dört ay. Gitti gitti, bir daha yok. Yani bir daha bir sezondan bekleyeceğiz. Geçen seneyi de zaten böyle geçirmişiz. Bunu yıkmak için böyle bir şey. Daha kibar olabilir miydi?
Niye kaldırdılar madem? Madem madem yok bak.
Daha kibar ya ama
Senin kadar savunamıyorlarsa niye?
Türkiye şimdi Twitter'dan yönetiliyor artık biliyorsun her şey.
Niye, e, tamam da niye kaldırıyorlar?
<laughs>
Yani ya madem senin dediğin haklı olsun.
Şimdi ben şöyle demiyorum.
Niye reklam boşa çekiliyor?
Çok şık bir hareket, alkışlamıyorum ama bunun niye yapıldığının ana fikrini anlamaya çalışıyorum. Bu bunun için yapıldı.
Vallahi bence
Kaldırılmaya, ben olsam kaldırmazdım. Yani evet eleştirildi. İşte bize küpe taksaydınız. Ne alakası var ya? Sana küpe takmayla ne alakası var? İnsanlar inek şeyleri koymuş falan. Kardeşim turizm budur. Gelen adamı rahat ettireceksin. <clears throat> Ben aşılandım kardeşim.
ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Bunu takmak zorunda olan insanlar var ve böyle bir tweet attım. Bu maskeyi bulursam takacağım dedim.
Bir şey söyleyeyim.
Ha yine bulsam yine takarım.
Eskiden büyüklerimiz bile söylerdi. Bak bak elin oğluna bak diye. <laughs> Hani sen ne haldesin elin oğluna bak diye. Elin oğluna bu ülkeyi verseydik, verseydik derken buyur gel sen nasıl değerlendireceğim bu ülkeyi? Dört mevsimin yaşandığı bir ülkeden bahsediyoruz. Ne maske takmamıza gerek kalırdı affedersin ne başka bir şeydi. Yani küpe takmamıza gerek kalırdı.
Şimdi
Bununla çözülebileceğimiz yani böyle aklıma bu geldi bunu yapalım da çözebileceğimiz bu rahatlık içinde olduğumuz için zaten kaybediyoruz. Bizim planlı, programlı.
bunların hepsi bak bunların hepsi maddiyatla alakalı ve sen az önce bir uluslararası ilişkiler e, süremiz sonuna giriyor. Uluslararası ilişkilerden bahsettin ya. Şimdi e, Bizde para yok değil aşı almak için. Ama aşıyı bulan insanlar önceliği kendi doğal olarak e, ya da daha fazla para vermiş olabilirler.
Aşı yok. Haklılar. Şey de diyebilirlerdi.
Siyasi falan bir sürü şey var
Şey de diyebilirlerdi. İtibarımızı arttırmak için size daha fazla aşı bağışlıyoruz diyebilirlerdi. İşte maalesef onu biz diyoruz sadece.
diyebilirlerdi. Yani adam etki alanını genişletmek için Çin, Almanya işte bunu bulanlar başka türlü davranmış olabilir. Ama biz siparişe olunduğu halde, paramızı hazırladığımız halde bulamaz. Şimdi bulacağız.
bir Haziran'da ne bekliyorsun?
bir Haziran'da e, en başta bir kere e, hafta sonu yasaklarının hayatımızdan çıkmasını, belki dışarıda maske yasağının, çünkü yaz geldi ve daha çok sıkıcı olmaya başladı. E, yani sokakta giderken maske, şimdi Eskişehir'de vaka sayısı yüz elliye düşmüş. Niye takıyorsun? Ha, yanımıza taşırız. Kapalı mekanlara girerken maske takılabilir.
Ben bir kere ceza yedim biliyor musun?
Yedin. Ve dışarıdaydın.
Yeni ya dışarıdaydım ve parktaydım ve en yakındaki insan yirmi metre ötedeydi.
Bir de o zaman ilk ceza yiyenlerden biri olabilirsin.
Maskemi indirip telefonla konuştum.
Daha o zaman alışamamıştık bile.
İlk, evet. Ben derdimi anlatamadım ya adama. Böyle yani o kadar aşağılandığım bir zaman hatırlamıyorum.
Ha bir de telefonla konuşuyordun herhalde.
<laughs> Ya telefonla konuşmak için ağzımı indirdim.
Ne oluyor falan.
İşte ben de rutin kontrol herhalde zannettim, verdim. Ee, bunlara da dikkat edelim.
G B T buyurun.
Artık son pandeminin hani inşallah son dönemleridir. Bundan sonra vatandaşın kalbini kıracak işte. Mesela bir tane daha garabet. Toplu taşıma araçlarıyla gidebiliyorsun. Özel aracında gidemiyorsun mesela. Toplu taşıma ilk o yedide kapanma saatlerini hatırladın mı? İstanbul'da arkadaşım anlatıyor ya, normalde rahat rahat bindiğim otobüse binemedim Soner diyor.
Hı hı. Şimdi bazı şeylerin de bu pandemi dönemi biraz askerlik gibi oldu. Yani askere gidince bize bir şey imzalatırlardı. Hatırlıyor musun? Kaza emniyet önle- önleme talimatı gibi. Ya da askerlikte böyle dışarıdan gitmemiş insanın duyduğu zaman e, garip garip ya böyle bu kural mı olur kardeşim? Hepsi kanla, gözyaşıyla yazıldı, terle yazıldığı için hepsinin bir anlamı var. Şimdi pandemi biz e, bu hükümette üç dört pandemi yönetmiş değil. Belki inşallah olmaz ama bir
Bir tane yönetemediğini gördük. İnşallah üçü dördünü yönetecek.
yani burayı da hani yönetti, yönetemedi, eksikleri, kusurları vardı ama şimdi insanlar diyor ki kardeşim e, bu zincir marketleri pazar kapatıyoruz. Ne alakası var? Ya da bazı marketlerden oyuncak alamıyorsun, işte şunu alamazsın falan. Bunun virüsle ne alakası var mücadeleyle? Ya güzel kardeşim, onun da virüsle mücadele alakası yok. O da ekonomik bir mücadele.
Al- alkole... Aha bir şey söyleyeyim. Bak başıma gelen bir şey söyleyeyim.
Çünkü sen kırtasiyeyi, oyuncakçıyı, şunu bunu kapatmışsın. Öbür adam onu satmasın diye. Bunu dengeyi gözetmek zorunda hükümet. Ve bunu bence bilindiği halde böyle garip garip tepkiler veriyor.
Ee, Doktorasını İngiltere'de yapan bir arkadaş beni aradı. Dedi ki sonra amcası mı amcası oğlu mu vefat etmiş. Hayırdır dedim, ne oldu? Bu alkol yasağında alkol bağımlısı bir adammış. Kolonya içip vefat etmiş mesela. Şu geçtiğimiz yerlerde bir insan öyle gidiyor. Daha önceki yani alkol şeylerini hatırla. Hani zam geldi bilmem ne oldu şu oldu.
Hmm,
Patır patır adamlar sahte o alkolle öldü hatırlıyorsun.
tabii.
Yani böyle toplumu ya hani kafayı boşaltmak diye bir tabiri vardır ya. Yani o kesimlere fazla, ha, ha, onlara fazla dokunmamak lazım.
İnsanlar zaten evde diyorsun. Bunu almışken.
Ya sigarayı serbest bıraktınız şey hafta sonu. Sigara sağlığa çok mu yararlı bir şey?
Alkolün şimdi bazı ülkelerde de vardı. E, tartışılabilir.
Ya Türkiye öyle bir ülke değil ki. Ha, Hollanda değil ki içip sokakta böyle yapacak bir ülke değil ki. Yani kendi ülkeni de bilirsin, insanı da bilirsin. Yani böyle şeylere bir de göze batacak şeylere çok müdahale gerek yok. Tartışılmasının bile abes.
Bunlar şimdi sağlık için alınmış bile olsa mesela alkol hani e, bulaş riskini artırabilir. İşte bir saatten sonra içildikten sonra biraz daha insan rahat hareket edebilir. E, maskeyi attım falan bilmem ne belki ama bak sağlık için alınmış bile olsa şimdi hükümetin e, bir arka planı var gibi, bir gizli ajandası var gibi hep e, biraz da bagajda dolması nedeniyle aa işte bunlar Türkiye'yi bir yere götürmek istiyorlar.
Aa, bir sürü bilim adamı da.
Şimdiden bunun hazırlığı işte seneye bu zamanlarda da şöyle olur, iki bin yirmi üçte de böyle olur falan gibi eleştiriler bu yöndeydi.
Yok yok benim öyle değil. Benimki biraz daha aklı selim düşünmemeyle ilgili. Yani aklı selim düşünmemeyle ilgili çoğu problem. Yoksa ülkeyi bir yerden, ya bu ülkeyi bir yerden bir yere taşımak, ha, ha, bir yerden bir yere taşımak o kadar kolay bir iş değil yani.
Aklımızı tatile çıkarmamamız <laughs> lazım. bir Haziran'da başta tabii şimdi sezonu geçen yani bu lokanta, e, küçük esnafımız, e, kafeler.
Mümkün değil.
Bunlar tabii çok acıklı hikayeler var. E, çok şahit oluyoruz. E, İnşallah bir an önce bir artık tam açılma.
Tam açılma, biraz destekli açılma, can suyu.
E, ben mesela lokantada aklı selim dedin ya. Şimdi bizim burada e, etrafımızda üç dört tane esnaf lokantası var. Ya şu olamaz mıydı? Yani düşünüyoruz. Yani bu insanları nasıl e, biraz faydamız olur ya da ne bileyim e, bu pandemiden nasıl kurtarırız diye. Ya caddeler var, sokaklar var. Müsait olan dışarıya atabilir miydi acaba? üç beş tane sandalye. Hiç olmazsa oradan. Yani sulu yemek böyle elde tepside taşınması gerekir yerine bu yapılabilir miydi? Artık çok geç mi bilmiyorum. İnşallah bir daha dönmeyiz o günlere.
İnşallah.
Düğün sezonu.
Evet, düğüncüler.
Bakın yüzlerce, binlerce çalışanıyla düğün, yani düğün salonundan tutun işte e, müzisyenler, oradan e, kuru yemişçisine, çiçekçisine kadar herkesin çok büyük beklentileri var. Kimi maddi, kimi manevi.
Tabii öngörülebilir bir yönetim, öngörülebilir bir ülke olmak çok önemli. Biz bunu çok bu süreçte çok e, gördük.
Hı hı.
Bundan sonra halk en azından eve kapatıldığı zaman ne olacağını, işte sağlıkçılar ne olacağını ya bilmiyorum işte yani bundan sonraki süreçte en azından üç aşağı beş yukarı ne olunabileceğini tahmin etmemiz gerekiyor artık.
Eve kapanma olmasın artık. Olmasın.
Yani işte plastik bilmem ne alamazsın da başlamayalım işleri. Daha ivedi sorunları var e, memleketin ve bu açılacaklar çoğunun hani adam çalıştıracak parası kalmış mıdır esnafın bilmiyorum. O bir can suyu muhakkak gerekiyor.
İşte işler bugün normale dönse, yani hayatımız normale dönse esnafın iki üç yıl geriye gitti çoğu esnafımız. Toparlaması biraz zor. Adalet. Adalet, adalet, adalet.
En önemli şey o.
Şimdi İçişleri Bakanı Süleyman Soylu bir televizyon programına katıldı. Çıkışta saat yirmi biri geçmesine rağmen bazı destekçiler geldi. Ona işte e, destek gösterisinde bulundu bazı partililer ya da insanlar. E, yani ceza kesildi mi? yirmi birden sonra sokaktalar.
Ha, genelge,
Şimdi karantinacı, karantinacı önce koyduğu kurala kendisi uyacak, kendisi dikkat edecek.
genelge onlarda.
Kendisi cenazeye gitmeyecek. Kendisinin bir cenazesi olursa otuz kişi diyecek, elli kişi diyecek falan filan ama bunlar geride kaldı. bir Haziran inşallah yeni bir dönem başlar, yeni bir hayat, daha bir enerjiyle, bir umutla işimizi, çalışmayı özledik. Yani insanlara e, bu fırsatı buluruz.
Evet.
İnşallah herkes bulur. Teşekkür ediyorum.
Herkese teşekkür ediyoruz.
Soner Uçak e, ve ben bugün de bitirelim. yirmi iki yirmi üç dakika olmuş. E, az sonra Eskişehirspor Başkanı Mustafa Akgören canlı yayın konuğumuz olacak. Başkanla da Eskişehirspor'u ve son gelişmeleri konuşacağız. Şimdilik hoşça kalın.